Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi ilçe işlemlerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde birim giden evrak kayıt kullanıcısının yapacağı iş ve işlemleri anlatacağız. Ee, birim giden evrak kayıt kullanıcısının menülerinde üç tane seçenek var arkadaşlar. Giden evrak işlemleri, günlük listeler, evrak sayı sorgusu. Bizim burada ağırlıklı olarak yapacağımız işlem giden evrak işlemleri. Ee, işi, işlemi tamamlanmış olanları bulabilir, sorgulayabilirsiniz. İşlemi tamamlanmamış olan ve hepsi, yani belirli bir tarih aralığında, mesela diyelim ki on üçünden burada bir aylık dilim seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada birim seçelim. Bilgi işlemi seçiyorum. Eğer siz bilgi işlemi seçme yerine ilçe milli eğitimin tamamını seçer, sorgula derseniz arkadaşlar tüm birimlerdekiler gelir. Yok siz e, işlemi tamamlanmamış deyip birim seçerseniz birim birim de evrakları gönderebilirsiniz. Hepsini de gönderebilirsiniz. Ben geliyorum on üçünden on dokuzuna kadar olan, şuradan da tümü seçeyim ki bütün birimlerdeki yazıları sorgula diyorum arkadaşlar. Bakın e, geliyor. Evrakı görüyorum. Bu arada arkadaşlar giden evrakları, e, giden evrak D Y S dışı evrak arkadaşlar. D Y S içi evraklar e, otomatik olarak hangi birim seçildiyse kendiliğinden gider. Yani atıyorum ilçe milli eğitim olarak siz il milli eğitim ya da atıyorum e, diğer ilçe milli eğitimlere ya da iki birim kendi arasında yazıştığında bu yazı otomatik olarak o birimlere gider arkadaşlar. O birimlere gider. Ancak D Y S dışına gönderiyorsanız, yani bir okula gönderiyorsanız, şu anda bakın kaymakamlığa gönderiyoruz. Kaymakamlık bir dış birimdir. Yani milli eğitimin içerisinde olmadığı için dış birimdir. Dış birime gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, hemen e, listemizi ön izledik, yazımızı gördük. Ek listesine baktık. Ek listesini de görüyoruz. Çıktısını almamız gerekiyor bunların. Yani D Y S dışındaki evrakların mutlaka çıktısının alınarak ön izleme diyoruz. Ön izleme yapalım. Ön izlemeyle bakın tarih sayı almış yazımız, bürolardan gelmiş, şubelerden gelmiş yazılarımız. Bunun çıktısını alıyoruz. Çıktısını aldıktan sonra elektronik imza ile aslının aynıdır kaşemiz olması lazım. Onu basıyoruz. Tarih sayısını atıyoruz. Bir paraflıyoruz. Evrağın artık kim ilgileniyorsa bu işle o parafını attıktan sonra ek listesini çıkarıyoruz. Ek listesini de ayarlıyoruz. Daha sonra da şuradan işaretleyip listeden çıkar diyoruz. Listeden çıkar dedikten sonra buraya e, kısa olarak işlem yapılmıştır diyebilirsiniz. Kısa olarak. Yok bunu yapmıyorsanız şuraya gönderilmiştir. Kurtuluş Ortaokulu'na gönderilmiştir. Posta ile gönderilmiştir, kargo ile gönderilmiştir, A P S ile gönderilmiştir, e, evrak e, gözüne konulmuştur tarzında açıklamanızı yaparsınız. Açıklamayı yaptıktan sonra arkadaşlar ben şöyle hemen işlem yapılmıştır diyorum ve kaydet dediğim anda bakın git evrak şu anda sistemden düştü. Yani kayda desimal dosya koduna göre ilgili dosyaya kaydoldu arkadaşlar. Şuradan geliyorum, hepsi diyorum, sorgula diyorum. Bakın burada daha önce gönderdiğim bütün yazıları görürüm arkadaşlar. İşlemi tamamlanmış, gönderilmiş olanları da tamamlanmamış olanların hepsini de gönderirim arkadaşlar. Burada başlıklara bakarak dosya hakkında bilgi alabilirsiniz. Raporlar bölümü var arkadaşlar. Rapor alabilirsiniz. İstediğiniz şekilde rapor alabilirsiniz arkadaşlar. İşte detaylara girerek kimin işlem yaptığını da görebilirsiniz bu yazı hakkında. Yani giden evrakta e, bu şekliyle arkadaşlar.